Herkese merhaba. Ben uzman klinik psikolog Pırıl Bilger Özkaranfil. Bugün Anlam Arayışı programımızın ilk programı. Bu programda psikolojiye dair olan her şeyi, gündemimizi, insanların anlam arayışını, tüm her şeyi konuşmak için bir araya geliyoruz. Bugünkü konuğum kendisi çok sevgili arkadaşım Efe Kurt. Efe Kurt, bugün birlikte seninle buradayız. Hoş geldin, teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Ben teşekkür ederim güzel davetin için.
Çok sağ ol. Nasılsın, iyi misin?
Yani iyi olmaya çalışıyoruz. Tabii birazcık kendimize alan tanıyarak hayatı yaşamaya çalıştığımız günlerden geçiyoruz malum.
Evet.
Zorlu bir dönem ülke için. Öyle.
Yarın Dünya Ruh Sağlığı Günü, on Ekim Dünya Ruh Sağlığı Günü ve bu Dünya Ruh Sağlığı ile ilgili konuşmak istiyorum bugün beraber.
Hı hı.
Bunun üzerine biraz sana sorular sormak istiyorum. Çünkü biraz bize kendinden bahsedersen neden burada olduğunu, neler konuşacağımızı biraz da senden dinleyelim.
Tabii. Tamamdır. Öncelikle ismim Efe, soyadım Kurt. İzmir Ekonomi Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık bölümünden mezunum İngilizce dilinde. Reklamcılık alanında ilerledim. Metin yazarlığı ve yazarlık, içerik üreticiliği ve içerik yazarlığı aynı zamanda meslek mesleğimin açıldığı dallar arasında. Yazarlık kişisel gelişimle yakından alakalıyım. Zaten Pırıl Hanım'la biz çocukluk arkadaşıyız ve dolayısıyla ilgi alanlarımız ve bakış açılarımız çok paralel gelişti birbiriyle. Bugün burada hani dört yıllık nacizane tecrübesi olan ve bu ülkenin genç bir ferdi olarak bir nebze olsun bir şeylere, bir yaş grubuna, bir algıya ışık tutabilmek için buradayım. Öyle o şekilde. <laughs>
Evet, bir reklamcı olarak biliyorsun ki reklamlar bizim hayatımızın her yerinde ve bir psikolog olarak da, bir uzman psikolog olarak ben de sana bir, bir takım sorular sormak istiyorum.
Kesinlikle. Tabii.
Çünkü reklamcı olmak, insanların o sosyal medyayı kullanımı, reklamların kullanımı, reklam dili hepimizi çok fazla etkiliyor aslında.
Kesinlikle.
Çünkü reklamların altında psikoloji, bir takım psikolojiye dair şeyler yatar. Biz de bunu biraz konuşalım istiyorum bugün. Hem Dünya Ruh Sağlığı ile ilgili biraz konuşalım.
Aynen.
Çünkü ruh sağlığı deyince aklımıza neler geliyor mesela? İlk önce onunla başlayalım istersen.
Tabii ki.
Dü- aklına ne geliyor ruh sağlığı deyince?
Ruh sağlığı dediğimde aklıma kesinlikle bir bireyin var olması ve bu varoluşun ne kadar tırnak içinde sağlıklı ve huzur içinde gerçekleştiğinin kalitesi. Onun parametresi geliyor aklıma açıkçası. Çünkü şimdi herkesin bir normali var. Fakat bu normale baktığımızda kişilerin kendini iyi hissetmesi aslında en büyük parametre ve dolayısıyla bu Ne kadar e, kalitede, ne kalitede gibi bir noktaya baktığımızda bu kesinlikle ruh sağlığı kavramını direkt karşılıyor zaten benim nezdimde.
Peki Türkiye'deki ruh sağlığını e, destekliyor musun? Yani beğeniyor musun sence şu an içinde bulunduğumuz bu ruh sağlığını?
Bunu bunu hiçbir açıdan yani hani ülkenin bütün ya da dünya global açıdan da yani asla beğenmiyorum.
Politikasını yani.
Çünkü insanların birbiriyle yeterince dayanışabildiğini, yeterince birbirini anlayabildiğini, yeterince kendi penceresinden dışarı çıkarak bir şeyleri nasıl diyeyim bir süzgeçten geçirebildiğini düşünmüyorum. A bu arada şunu da söylemek lazım yani hani bunu yapamıyor insanlar ama bu şey değil yani hani insanlar şöyle hani aptal böyle, hayır alakası yok. Çünkü şöyle bir şey, demin de benzerini söylediğin gibi medya ve reklamlar, kanaat önderleri gibi gibi bu çok açılır gider bu. Yani bir noktada size bir ayna oluyor. Bir noktada siz etkileniyorsunuz. İçinizde, içinde yaşadığınız ülkenin koşullarından, siyasetinden, ekonomisinden, her şeyinden etkileniyorsunuz. Televizyonu açtığınızda, sosyal medyayı açtığınızda. Dolayısıyla insanların biraz daha dayanışabilmeleri için elverişli bir ortam yok bence ülkemizde.
Yeteri kadar desteklendiğini düşünmüyorum. Benim nacizane fikrim psikoloji alanının.
Evet.
Çünkü insanların, toplumumuzun sanki bir ön yargısı var değil mi ruh sağlığına?
Ne yazık ki var. Çünkü ruh sağlığı dendiğinde insanların aklına gelen ya algı olarak oluşan şey, bende bir eksiklik mi var? Ben yarım mıyım tırnak içinde? Ben deli miyim?
Ben deli miyim? Çok kullanılır.
Evet.
Bu arada bununla ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Kırılamadı hala o algı bir türlü.
Evet, bununla ilgili izleyicilere de bir şey söylemek istiyorum. Bizim bir tanı kitabımız vardır. Amerika'dan ortaya çıkmış bir tanı kitabıdır bu. Amerika'daki Psikiyatri ve Psikoloji Birliği'nden. Ve burada delilik kavramı diye bir tanı yoktur. Öncelikle bunu söylememiz gerekiyor. Delilik diye bir tanımız yok bizim psikiyatri ve psikoloji alanında.
Duymuştum bunu. Evet.
Bunun aslında toplumun halk dilinin dilinde olduğunu çok fazla görüyoruz. İnsanlar geliyorlar, danışanlar oturuyor karşınıza ve şöyle diyorlar. Ben hala duyuyorum bunu. Ben deli miyim? Ben deli miyim? Deli olmak farklı bir şeydir. Yani delilik diye bir kavram zaten yok.
Bir de çok göreceli bir şey Pırıl ya. Yani hani kime göre neye göre gibi bir olaya çıkıyor.
Tabii ki. Aynen öyle. Hep hatta karikatürler de vardır bunlarla ilgili, delilikle ilgili ama delilik diye sevgili izleyiciler aslında bir tanımız yok bizim. Biz insanlara deli kelimesini kullanmayı yasaklıyoruz. Terapi odasında kendinize bu tarz yakıştırmalar yapmanız doğru değil.
Bir de ruh sağlığı alanı çok önemli bir alan. Neden? Boğazımız ağrıdığında nereye gidiyoruz mesela? Ateşin çıktı, boğazın ağrıdı.
Kulak, burun, boğaz.
Kulak burun boğaza gidiyorsun ve orada doktorun karşısına geçince şunu söylüyor muyuz?
<laughs>
Ben deli miyim doktor bey? Hayır.
Ya da benim boğazım niye böyle falan gibi ya da boğazınızda bir ekstra bir problem bulmuyorsunuz.
Ya da aynen. Evet, orada gerçekten birkaç tetkik, tetkik yapılıyor.
Yani
Ve karşısında işte nedir? Enfeksiyon, virüs, bir gribal enfeksiyon deniliyor. Fakat şöyle bir şey var orada. Şimdi benim karşıma geldiğinde danışan kendisini zaten bir hasta olarak kabul ediyor. Ben hastayım, ben deliyim, bana ne yapacak, ilaç mı verecek, şöyle mi olacak diye bir bilgi kirliliği de var.
hazır bir etiketle bir karşınıza gelme olayı var.
Kesinlikle. E biz bunun için çok fazla prosedürlerden geçiyoruz, çok fazla okuyoruz, eğitim alıyoruz ama bir de bilgi kirliliği var sanki, değil mi Efe? Sosyal medyada inanılmaz bir herkes önüne gelen herkes sanki psikologmuş gibi, herkes sanki bu ruh sağlığı alanını çok iyi biliyormuş gibi bir yansıtma da var.
Ne yazık ki.
Ben bunu çok doğru bulmuyorum. Çünkü bırakın herkes kendi işini yapsın sanki, değil mi? İşte reklamcı reklamını yapsın, ne bileyim aşçı işini yapsın. Gerçekten bu mesleği yapan, okuyan insanlar, doktorlar da kendi görevini yapsın diye. Örneğin hemen şimdi hatırlarsın, anneler, anneanneler arasında, komşular arasında bir şey var.
Hmm.
Ay başım ağrıyor deyince hemen gelir bir antidepresan. Al bak bana çok iyi geldi bu antidepresan diye, değil mi?
<laughs>
Sosyal medyada bununla ilgili de çok fazla o içerikler dönüyor sanki. Ben sana şu soruyu sormak istiyorum. Bir klinik psikolog olarak senden duymak istiyorum bunu.
Hmm.
Sosyal medya ruh sağlığımızı sence nasıl etkiliyor Efe?
En başta şunu söyleyeyim. Günümüzde o kadar dallanıp budaklanan bir mekanizma diyeceğim. Mekanizma haline geldi ki bu. Bence tıpkı finansal okuryazarlık gibi bunun okullarda belli bir yaş seviyesinde öğretilmesi ve doğru bir rehberlik sağlanması gerekiyor. Çünkü artık işin içine yapay zekalar girdi. Aplikasyonlar gün geçtikçe artıyor. Yani dev olan firma isim vermeyeyim şimdi ama dev olan sosyal medyaların dışında onun tonlarcası var yani. O kadar fazla sosyal medya tool'u var ki. Fakat bunları ne kadar efektif kullanıyoruz, bunları ne kadar doğru kullanıyoruz, ne kadar kendi sağlığımıza tırnak içinde ihanet etmeden kullanıyoruz. Çok tartışmaya açık bir konu. Biraz daha rehberliğe ihtiyaç var. Belki biraz daha bilir kişilerin bu anlamda. Hani sözüm kendimden dışarı, ben öğrenci modundayım hala yani. Öğrenmeyi <laughs> seviyorum hepimiz gibi. Ama biraz daha bilir kişilerin, daha böyle demin söylediğim kanaat önderlerinin belki daha böyle adı sanı geçen Biraz daha rehberlik gerekiyor ya.
Bir de şöyle sanki mesela birkaç kere bir video vardı.
Öyle düşünüyorum.
Buradan bunu söyleyebilirim sana. Bir içerik vardı. Bir psikoloğa gitmiş bir beyefendi ve incinmişsin demiş. Ya okumuş kadın incinmişsin dedi, diyemedi diye bir olay dönüyordu bir ara.
Hmm, aynen.
Bardaklar çıktı, yastıklar çıktı, arabaların arkasına nasıl incinmişsin dedi.
Çok uzun süre. Dolmuş şeyinde bile gördüm biliyor musun ben?
Evet. Ne, bunun için ne diyorsun?
Yani
Mesela kötü bir algı bence bu.
bence de kötü bir algı. Ya şimdi şöyle bir şey. Bazı şeylerin mizahını yapmak durumunda kalıyoruz gibi. Şimdi bunu şöyle açayım. Bir algı var ve bu algı ne yazık ki çok fazla kalıplaşmış süreden beri geliyor. Ve artık bir süre sonra sanki insanlar hani buna çok fazla alışıyorlar ve buna alıştıkları için bunun esprisi herkesin arasında komik bir şekilde dönmeye devam ediyor. Ama işin alt planına baktığınız zaman aslında nasıl ifade etsek bunu yani çok farklı doneler var öyle söyleyeyim yani.
Evet.
Sen zaten bunu birebir görüyorsun yani.
Görüyorum tabii ki. Görüyorum.
Çok farklı şeyler var. Hani bir espri yaparsın, bir şaka üzerinden gidersin ama bilmiyorum biraz da olumlu olumsuz yönde bir manipülasyon oluyor gibi geliyor bana.
Değil mi? Sanki ruh sağlığı alanı. Evet, espriler her anlamda yapılabilir, her alanda ama bazen espri yaparken sanki dikkatli olmak. Çünkü bu kez karşı tarafta şöyle bir şey yaşıyorum Efe.
Aynen öyle.
E, danışanıma gerçekten incinmişsin dediğim noktalar olmak zorunda oluyor bazen.
Ama kullanamıyorsun.
Gerçekten incinmiş, kullanmıyorum. Çünkü öyle bir yayıldı ki bu, sanki danışana incinmişsin dediğimizde karşı taraf, aa aslında bunu mu demek istedi diye orada başka bir kelime kullanmak.
Kesinlikle. Evet. Ya bir de şimdi şöyle bir şey. Ben bu noktada senin sana ayrıyeten saygı duyuyorum. Neden? Çünkü şimdi çok fazla handikap var. Bilhassa e, ne yazık ki bu ülkede çok fazla handikap var. Bu handikaplar dolayısıyla hastanın kendine e, sınır blokaj koymasına sebep oluyor ve maalesef ya e, iyileşme, tedavi sürecini reddetmesine ya da zorlaşmasına, uzamasına size, sizin e, meslek grubuna ekstra efor çıkmasına neden oluyor.
Maalesef. Maalesef.
Yani burada da ayrı bir azim gerekiyor ve ben eski bir dostun artık olduğum için görüyorum senin bu çabanı.
Hepimizin, tüm meslektaşlarımın çabası var bu konuda. Gerçekten hani insanların o ön yargılarını kırmak, ruh sağlığımızın en az beden sağlığı kadar, az önce dedim ya, bir boğaz doktoruna ya da e, herhangi bir, bir dahiliyeye gidiyorsunuz, kanınızı aldırıyorsunuz ve ortaya bir sonuç çıkıyor.
Hı,
Psikolojide biraz daha yavaş ilerliyoruz biz. İnsanlar bizden bir mucize bekliyorlar sanki. Hatta şu anda filmler, diziler vardı bir ara. Filmler, dizilerde de insanlar, tabii ki orada bir film ve dizi olduğu için hızlandırılmış akmak zorunda senaryo.
hı.
Ama terapi öyle değildir. Kimi zaman bir sene sürer, kimi zaman üç ay sürer, kimi zaman altı ay sürer. İnsanın içini açması. Çünkü biz Efe, gidip bir tomografi çekmiyoruz insanların beyni. Aa, senin bilinçaltında bu varmış, bu davranış bu yüzdenmiş demiyoruz.
Aynen öyle.
Biraz galiba sosyal medyada acaba psikologları, psikiyatristlere doğru mu tanıtmak gerekir? Ne dersin bir reklamcı olarak bunu nasıl sence e, algısı yıkılır, bu ön yargılar?
Burada bence bir noktada reklamın ve ilgili, yani senin gibi psikologların, uzmanlardan bahsediyorum. O kişilerin sosyal medyada çıktığı reklamların belki değişmesi gerekebilir. Çünkü şimdi yeni kuşağı ve hedef kitleyi, herkesin hedef kitlesi farklı oluyor biliyorsun. Onları yakalamak gerekiyor. Fakat onları yakaladığınız gibi aynı zamanda kendi reklamınızı değil, aynı zamanda bir farkındalık iletişimini de yapıp onun da bir reklam çıkılması gerektiği kanaatindeyim ben. Ve bu farkındalık iletişimleri de kesinlikle hap bilgi. Yani on saniye, on beş saniye gibi ve bunlara gerçekten ciddi bütçeler ayrıldığında sonuç almamanız imkansız.
Hı hı.
Yani böyle söyleyebilirim.
Reklamı doğru buluyor musun peki? Sağlık alanındaki, sağlık sektöründeki reklam yapılmalı mı gerçekten? Yani bir ne bileyim bir dahiliye doktoru ya da işte bir hastanenin reklamı olmalı mı sence? Bu doğru mu? Sağlık alanının reklamı doğru mu sence?
Olmalı fakat şöyle olmalı. Yani şimdi sonuç olarak şimdi çok düz bakacağım olaya bir noktada ama herkesin kazanmaya ihtiyacı var. Ve siz gerçekten işinizi belli standartlara göre belli bir kalitede gerçekleştiriyorsanız e, neden reklam vermeyesiniz?
Hı hı.
Neden değer katmayasınız? Neden kazanmayasınız? Yani sadece ben daha önce yine isim veremediğim birçok sağlık markalarına yazarlık yapan biri olarak onların da belli standartları var. Yani yorum yapamazsın. Manipüleye geliyor çünkü. Reklamvari konuşamazsın. Bilgi vereceksin ama bilgi verirken ilgi çekersin gibi gibi.
Hı hı. Evet, kurallarımız var yani, değil mi?
Yani kesinlikle belli başlı kurallar ve bunun yasaları var hatta öyle söyleyeyim.
Bilgi bilgi satarken. Evet.
Hatta o müşterimizle çalışıyorken ilk tanışma, brief alma toplantılarında aşırı şey olmuştuk, gerilmiştik biz. Hani bu yasa ne oluyor? İşte bu yasa neye tekabül ediyor? Bu metni yazdık ama revize gelir mi? Gibi gibi. Ama çok iyi kotarmıştık yani.
Evet.
Hani onun da ayrı bir sistemi var kendi içinde.
Her şeyi doğru yaptığımızda, ön yargılarımızdan uzak olduğumuzda, ruh sağlığı alanında, normal sağlık alanında sanırım her şey için reklam, evet, dozajında doğru bir şekilde oluşabilir diyorsun yani.
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Ya önemli olan şey, yani yine çok klişe belki olacak ama ürünün ya da hizmetin kendini gerçekten tırnak içinde satabilmesi. Çünkü siz zaten çok fazla pırıltılı, çok janjanlı ambalajlara ve sözlere ihtiyaç duyuyorsanız eğer, Bir sıkıntı var ya. Ürün kaliteli olsa bile buna ihtiyaç duyuyorsanız, hizmet kaliteli olsa bile buna ihtiyaç duyuyorsanız muhakkak bir sıkıntı vardır. Bir şey vardır yani.
Bir yerlerde bir eksik vardır.
Çok fazla ambalaj ve söylem üzerine gitmek doğru değil bence. Ha şu, şu noktada doğru olabilir. Bazen çok yaratıcı fikirler geliyor insanın aklına ya da tek bir söylem inanılmaz bir örüntüyü doğuruyor ve sen koskoca bir kampanya inşa ediyorsun bir ekipçe. Ama o da farklı bir durum işte biraz yani. Hani ürünün önüne geçmemeli yani. Hani ben o sloganı oradan çıkardığımda hani belki X kişisi ortalama bir kişi ya da random bir kişi şey dememeli yani. Slogana bak, ürüne bak dememeli yani. Hani ürün hala ön planda olmalı. Ben böyle düşünüyorum. Ya da hizmet tabii yine.
Evet.
Ürün dediğimde anlı hizmet de kapsıyor. O şekilde.
Hizmet sektörü aslında önemli bir alan. Her anlamdaki hizmet sektörü ve aslında hep işin içine gerçekten psikoloji giriyor.
Hı hı.
Yaptığımız her işte bir davranışı, bir duyguyu sorguluyoruz.
Kesinlikle.
İnsanlar işlerini profesyonel yaparken bile bazen duyguları devreye giriyor Efe. Yani profesyonel bir işte duygularınız aslında orada biraz kenara bırakmayı öğrenmek, o problem becerisini çözebilmek, problemi çözebilmek, orada karşı tarafı manipüle etmeden, bir şeyleri tenkit etmeden doğruyu söylemek.
Kesinlikle.
Ama bu sanki toplumumuzda çok da fazla olmayan, çünkü hep kendimizi sanki biraz Kaf Dağı'nın ardında, o burnumuzu büyük görüyor gibiyiz. Bunun işin içine bence burada psikoloji yine devreye giriyor. Ya ben psikoloğa niye gideyim?
Kesinlikle.
Ben psikiyatriye niye gideyim? Ben deli miyim? Ne gerek var? Otururum içerim iki üç tane bir şey geçer diye bakıyor insanlar ve bunu sosyal medyada da ben çok fazla görüyorum.
Ne yazık ki.
Dalga konusu olmak, yani psikologlar kafada şu anda ya ruh sağlığı günü diye konuşuyorum bunu. Psikologlar ve psikiyatristler insanların kafasında sadece elinde bir defter, koltuğuna oturuyor ve boş para kazanıyor gibi.
Onu bile bir stereotiplaştırdılar yani.
Evet, boş para kazanıyor gibi. Ben bunu doğru bulmuyorum bir uzman olarak. Yaptığımız iş çok zor bir iş. Biz sağlık sektöründeyiz.
Ya en başta biz senin hani ailenden sonra dostlar olarak en yakın olarak rutine şahidiz.
Teşekkür ederim.
Ya inanın bir araya gelmemiz o kadar zor oluyor ki ve gerçekten çaba sarf ediyoruz yani. İnanılmaz bir azmi var. Yani gurur duyuyorum. on dört yıllık arkadaşım kendisi.
Teşekkür ederim. Ama bu işin içindeysen, bir sağlık sektöründeysen pek hayatın olmuyor.
Hı hı.
Özel hayatı, sosyal hayatı birazcık ertelemek zorunda kalıyoruz.
Aynen.
Burada da hemen devreye kendini feda eden şeması giriyor.
Aynen.
Tüm sağlık meslektaşlarında olan bir şeydir bu. E, kendini feda eden şeması. Yani önce ben değil, karşımdaki iyi olsundur. Sağlık sektörü böyledir ama.
Kesinlikle.
Keşke bunu herkese empoze edebilsek. İnsanlar bir şeyleri maddi için değil de biraz daha manevi için yapsa. Ha tabii şöyle bir şey de var. Sen bir hizmet satıyorsan karşılığında o hizmetin bedelini almalısın.
Burası ayrı bir konu ama ön yargılarımızı umarım kırdığımız, Türkiye'nin daha güzel yerlere geldiği, çocuklarımızın, yetişkinlerin, ergen bireylerin umarım diliyorum bu ruh sağlığına ön yargıları kırılır herkesin ve gerektiğinde, gerek duyulduğunda psikologlara kolaylıkla gidebilme imkanı sağlarlar diye diliyorum. Güzel bir ruh sağlığı diliyorum herkese. Sana da öyle. Çok teşekkür ederim bugün geldiğin için.
Hepimize. Ben teşekkür ederim davetin için.
Çok güzel bilgiler verdin. Yeniden görüşmek dileğiyle olsun seninle inşallah. Bir araya gelelim yine.
Anlaştık. İlk fırsat.
Teşekkür ederim. Bugün Anlam Arayışı programımızda sevgili Efe Kurt'u ağırladık. Kendisine çok teşekkür ederim. Kendisi çok eski bir arkadaşım, dostumdur. Yediğimiz, içtiğimiz bir arada diyeyim. E, ayrı gitmez. Ondan aldığım bilgiler güzeldi gerçekten. Diliyorum herkes için güzel bir dünya ruh sağlığı günü olur. Artık ruhumuzu da, kendimizi de, bedenimizi de dinlediğimiz nice günlerimiz olsun. Dünya Ruh Sağlığı Günü'nü bir uzman psikolog olarak kutluyorum. Çok teşekkür ederim. Bizi takip etmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda da görüşürüz. Hoşça kalın.